Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bugünkü mektubat dersi de inşallah İmam Rabbani Hazretlerinin birinci cilt seksen üçüncü mektubunu ders konusu yapacağız. Mektup Bahadır Han'a yazılmıştır ve konusu da şeriat ve hakikatte istikamet üzere olmaya, zahir ve batın cemiyetlerinin arasını birleştirmeye teşvik hakkındadır. İnce bir mektup. İnşallah Cenab-ı Hak anlamayı nasip etsin hepimize ve mucibince de amel nasip eylesin. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruh mektuba dua cümlesiyle başlıyor, mutadı olduğu üzere. Allah Sübhanehu peygamberlerin efendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sizi hakkın dışındaki şeylere bağlanmaktan kurtarsın. Cenab-ı Kutsi'sine tam olarak yönelenlerden eylesin. Bir beyit e, almış mektubuna İmam Rabbani Hazretleri. Sıkça yapıyor bunu. Kim kalbinde barındırırsa hardal tanesi kadar hak aşkının dışında bir şey, bil ki o hastalıktır. Evet, demek ki kalpte hardal tanesi küçük bir şey. Yani dikkate alınmayacak bir miktarı temsil ediyor ama o kadarı dahi o kadarı dahi kalpte olursa, hak muhabbetinin dışında öyle bir şey olursa masivadan, bil ki o hastalıktır. Nedir? Kalp hastalığıdır. Kalp selameti kaybolmuştur. Peki bu hastalıktan kurtulmak için ne yapacağız? Onun ilacını veriyor o büyük imam. Buyurmuş ki mektubunda, zahiri yani e, dışımızı, dış azalarımızı e, Ne yapacağız? Yüce şeriat ile süslemek, onları yerine getirmekle süslemek, onları ifa etmekle süslemek. Mesela namaz kılmakla zahirimizi süslemek, oruç tutmakla zahirimizi süslemek, hacca gitmekle zahirimizi süslemek, zekat vermekle malımızı süslemek gibi. Ve batını da, batından kasıt kalp. İlk mertebesi kalp. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa hep böyle mütedahil daireler içinde batınımızı teşkil ediyor. Ne yapacağız? Batınımızı da daimi olarak Allah'a bağlamak. Çok büyük bir iştir. Hangi bahtiyar insan bu iki büyük nimetle şereflenmiştir? İnşallah Allah hepimizi o nimetle şereflendirsin. Günümüzde diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri, bu iki nimeti bir arada tutmak, yani zahiri yüce şeriat ile süslemek, batını da daimi olarak Allah'a bağlamak, işte bu iki nimeti bir arada tutmak, hatta şeriatın yalnızca zahiri üzerinde istikamet sahibi olmak öylesine kıymetlidir ki emsalsiz bir mücevherden bile daha değerlidir. Çeviri tabi emsalsiz bir mücevher diye çevrilen şey orijinalde kibrit-i ahmer diye geçiyor. Demire sürünce onu altına çevireceğine inanılan, sanılan bir maddeye kibrit-i ahmer demişler. Böyle çok nadir, elde edilmesi zor, güç ve çok kıymetli şeylere böyle bir istiare yapılmış, benzetme yapılmış. Evet, en güzeli tabii ikisini bir arada bulundurmak. Ama ikisi bir arada bulunmak bir yana sadece sadece şeriatın yalnızca zahiri üzerinde istikamet sahibi olmak dahi o kadar kıymetlidir ki kibrit-i ahmer gibidir buyuruyor. İnşallah bunu biraz şerh etmeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Zahirde istikamet sahibi olmak ne demek? Malum ilmi halimiz var. İlmihalimizde ibadetler anlatılıyor. İlmihalde muamelat, alışveriş anlatılıyor. İlmihalde münakehat, evlilik, boşanma anlatılıyor. İşte bu İslamiyet'in, Yüce İslam dininin bunlara bakan hükümlerini öğrenmek ve onları tatbik etmek, nehyedilenlerden, yasaklananlardan kaçınmak ve bütün bunları yaparken de istikamet üzere olmak, istikamet mertebesinde olmak çok kıymetli olduğunu İmam-ı Rabbani Hazretleri bize beyan etti. Bir, bizatihi kıymetlidir. Çünkü bunları Allah-u Teala bize emretmiştir. Bunların kaynağı Kur'an-ı Hakim ve Sünnet-i Seniye'dir. Biz bunları Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrendik. Onun e, yaptığı gibi yapmaya gayret ediyoruz. Bu olmadan, zaten bu mertebe e, teşekkül etmeden batının Allah-u Teala ile beraber olması safhasına geçmek mümkün değil. Şeriattan kıl kadar hilafı olan, muhalefeti olan bir insanın batında ilerlemesi mümkün değil. Batındaki güzellikler, kalp selameti, güzel huylar, bunların temelinde evvela şeriatın zahir amellerinin, ibadetlerinin yerine getirilmesi gerekliliği vardır. Ondan sonra bu onun üzerine inşa edilir. Nasıl ki temeli olmayan bir yapının üst katlarını inşa etmek mümkün değilse, ilmihale uygun bir hayat sürmeden, ilmihalin icap ettirdiği bilgileri yerine getirmeden, Cenab-ı Hakk'ın emrine riayet etmeden batında ilerlemek iddiası e, saçmalıktır, hatta zındıklıktır. Böyle bir şey olamaz. İkisi beraber olursa çok güzel. Ama evvela birincisi olacak. Şeriatla zahirimizi süsleyeceğiz. Bu bir vecibedir. Farzlar, vacipler, sünnetler yapılacak. Haramlardan, mekruhlardan kaçınılacak. Gücümüz yettiği kadar üstüne nafileler ilave edeceğiz. İstikamet sahibi olmak meselesi de bu emir ve yasaklara riayet ederken ayrı bir penceredir, ayrı bir mertebedir. Bir misal yapacak olursak, şeriatı zahirle süslemenin en mühim e, birinci vesilesi beş vakit namazı kılmaktır.
Beş vakit namazı kılmak ayrı bir meseledir. Buna muvaffak olmak çok mühim bir meseledir. Ama namaz kılmakta istikamet mertebesini yakalamak, o da ondan sonra gelen daha önemli bir meseledir. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektupta da, başka mektuplarında da sık sık muhataplarına şöyle dua eder. Allah sizi de bizi de şeriat üzere istikametle rızıklandırsın der. Yani her namaz kılan istikametle namaz kılmış olmaz. Her oruç tutan oruç ibadetinde istikamet mertebesini yakalamış olmaz. Her hacca giden o hac ibadetinde istikamet mertebesini yerine getirmiş olmaz. Onu yerine getirirken istikamet mertebesine de ulaşmak ayrı bir nimettir. Bunun izahı İslam alimleri tarafından şöyle yapılmıştır. Allah dostları tarafından, arif billah zatlar tarafından bilhassa. Namaz kılmak vardır, namazı ikame etmek vardır. Bir insan işte şartlarına uygun abdestini alıp vaktinin içinde namazını, e, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini yerine getirerek kılmışsa, kılmaya gayret ediyorsa namaz kılanlardandır. Cenab-ı Hak ondan namaz kılma mesuliyetini inşallah kaldırır. Ama namaza verilecek sevaplar, ecirler, onlar namazın istikametle edasına bağlıdır. O namazı ikame edenlere verilecektir. Namazı ikame ile namazı kılmanın arasındaki farkı açıklamak için şunu misal verebiliriz. Ee, mesela teravih namazlarında bazı imamlar ve cemaatiyle beraber bakıyorsunuz kırk dakikada bitiriyor. yirmi e, teravih var, on üçte yatsımız var, otuz üç. İşte kameti, ezanı, duası kırk dakika. E bazı da bakıyorsunuz e, imamlar mescitlerde namaz kıldırıyor. Hatta müşterisi de bol oluyor Ramazan-ı Şeriflerde. yirmi yirmi beş dakikada kıldırıyor.
Aynı namazı gidiyorsunuz Kabe'ye, Mescid-i Haram'da mesela iki buçuk saatte kılınıyor. Değil mi? Bak aynı namaz. Yatsı artı teravih otuz otuz üç rekat. yirmi dakikada kılan var, kıldıran var. kırk dakika ile altmış dakika arasında kıldıran var. E iki saatte yüz yirmi yüz elli dakikada bu namaz eda ediliyor. E bunların arasında şimdi fark var. Bunların arasında şu fark var. Birincisi, kısa kıldıranlar, kısa kıldırmaya çalışanlar bir an önce namazı kıldırıp sıyrılmaya çalışıyorlar. Yani bir an önce şu, bir iman sahibiler, namaz tabii kılmaları lazım geldiğini biliyorlar ama bunu mümkün olan en kısa sırada, sürede halledip hemen dışarı çıkıp çayını, sigarasını tüttürmeye bakıyorlar. Bunlar namazın kıraatini kısaltırlar. Elinden gelse bütün zamm-ı sureleri vel asr inna atayna onlarla okuyacak. İhlas-ı Şerife'yle. E okusa sahih mi? Sahih. İlmihalin asgari şartlarına göre sahih. Ama diğer ayet-i kerimeler de var. Değil mi? Üç ayet okuyunca sahih. Ama birisi de beş ayetlik sure okuyor. Birisi de on ayetlik sure okuyor. E Kabe'deki imam da bir cüz okuyor. Her say- bir sayfa okuyor her şeyde. Her rekatta. Demek ki kıraatı farklı. Ondan sonra en mühimi de tadili erkanı farklı. Bu süratli namaz kıldırmada eğilme, rüküye gitme, tekrar doğrulma, secdeye gitme, oturma, bu hareketleri helezonik yapıyor. Böyle yay gibi. Tak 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 tak. Arada fasıla vermiyor. Fasıla ne demektir? İki şeyin arasını ayırmak demektir. Ayakta durmakla eğilmek iki farklı harekettir. Kıyamdır, rükudur. Bunu birbirinden ayırt eden aradaki fasıladır. Yani vücut tamamen mutmain olacak, itminan bulacak, sükunet bulacak. Her hareketin arasına bu fasılayı koymak ve her bir rükünde en az üç sefer tesbihat yapacak kadar beklemekle bunu peş peşe yapanın arasındaki süre farklıdır. Onun için bu vücudun e, sükunet bularak, arada hareketlere fasıla vererek efendim e, namazın farzlarını yapmaya gayret eden insan tadil erkanla namaz kılmış olur. Tadili erkana riayet etmiş olur. Öbürü etmemiş olur.
Peş peşine e, böyle elastiki bir şekilde namazını kılmış olur. Şimdi tadil erkanla kılınan namaz ikame edilmiştir. Tadili erkansız namaz kılınmıştır. Tadil erkan bizim mezhebimize göre, Hanefi'ye göre vaciptir. Ama buna farz diyen mezhepler de var. Bu ne demektir? Farz diyen mezhepte tadili erkansız kılınan namaz sahih değildir. Yeniden kılınması lazım. Bizim mezhebimizde evet sehiv secdesi icap eder. O namazın peşine sehiv secdesi yaparsa o adamın namazı tamam olur. İşte tadili erkanla, kalp huşusuyla, huzuru kalple namaz kılan insan ve bütün kıraatlerini düzgün yapan insan, tecvidle okuyan insan, vaktin evvelinde kılan insan, mümkünse cemaatle kılan insan, mükellef namazını ikame etmiştir ve istikamet mertebesinde kılmıştır. Buna mukabil tadil erkana riayet etmeden, ondan sonra vaktini devamlı geçirerek, cemaati hiç cemaatle kılma derdinde olmadan, efendim e, e, kıraatlerini tecvidsiz, talimsiz okuyarak namaz kılan da kılmış olur. Allah ondan da mahrum etmesin. Namazın her şeyi güzeldir. Her hali güzeldir. Ama e, Mevla'yı razı edecek olan e, ve bizi bize zahirimize süs olacak ibadet tadil erkanla ikame edilen namazdır. Aynı özellikler oruçta da vardır. Sadece yemek içmek ve cinsi münasebetten kendini tutmakla tutulan oruç avamın orucudur. Ama bu azaları da günahtan koruyarak oruç tutma, işte bu istikamet mertebesinde oruçtur. Hac da öyledir. Haccın menasıkını efendim söylenen şekilde yapmak hacı yapar insanı. Hac vazifesini yapmış olur. Ama bir de haccı mebrur var. Hiç refes, cidel, yani günah işlemeden, münakaşa etmeden, kötülük yapmadan, kimseyi incitmeden, kimseden incinmeden bu hal ile hac yapılırsa haccı mebrur olur. Haccı mebrurun karşılığı cennettir buyuruluyor. Bak ama hacca bir sıfat geldi. Mebrur. Namazda isim değişti. Kılmak değil, ikame etmek. Oruçta sıfat değişti. Avamın değil, salihlerin orucu. O halde hakeza bütün ibadetlerin böyle Avam mertebesi vardır, salihler mertebesi vardır. İstikametle e, ibadet etmek, istikametle alışveriş yapmak, istikametle evlilik hayatını sürdürmek, işte bunlar e, zahirimizi yüce şeriatla süslendirmek demektir. Öbürlerinde mesuliyetten kurtuluruz. Böyle zahirimizi süslemiş olmayız. İşte İmam Rabbani Hazretlerinin buyurduğu hadise bu. Ne demişti? Günümüzde bu iki nimeti bir arada tutmak. Yani zahirimizi İslamiyet'in emir ve yasaklarına riayet ederek süsleyip, batınımızı da daimi olarak, kalbimizi de daimi olarak Allah'a bağlamak çok büyük bir iştir demişti. Ve hatta İslamiyet'in, ahkam İslamiye'nin yalnızca zahiri üzerinde istikamet sahibi olmak dahi öylesine kıymetlidir demişti. İşte evvela zahirimize hitap eden ahkam-ı İslamiye'yi istikamet mertebesinde tahakkuk ettireceğiz. İnşallah ondan sonra batınımızın güzelleştirilmesine, batınımızın da güzel huylarla ve Cenab-ı Hak'la beraber olma nimetlerine kavuşmakla süslendirme mertebesine geçebiliriz. Batın zahir süslendikten sonra süslenir. Ama zahirin bunlarla istikamet mertebesinde süslenmesi de batının düzeltilmesine bağlıdır. Hani tavuk yumurtadan, yumurta tavuktan. Bunun ikisi aynıdır. İnsan batınında çalışmaya başlarsa zahiri güzelleşir. Zahiri güzelleşirse batındaki güzelleşme daha çok artar. Birbirine etkeder. O halde ilimle, ibadetle, amelle zahirimizi İslamiyet'in emir ve yasaklarıyla süslemeye çalışırken aynı anda da Allah'ın zikriyle, evet salihleri tefekkürle batınımızı da güzelleştirmeye başlayıp ikisini bir arada bulundurmanın gayretine girmeliyiz. Bunun İslami hayattaki tatbikatının adı tasavvufi hayattır. Tasavvufi hayat tarzı İslamiyet'i hem zahirimizi Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ederek istikamet mertebesinde süslemek, hem de batınımızı Allah'ın zikriyle kalbimizi ve latifelerimizi işleterek, çalıştırarak güzelleştirmek manasına gelir. İşte İmam Rabbani Hazretlerinin hangi bahtiyar insan ki bu iki büyük nimetle şereflenmiştir dediği zümre, Ehli tasavvuftur, sofilerdir. Hak dostlarının himmet ve dua dairesinde zikir çeken, amel eden, seyir yapan Allah'ın mümin kullarıdır. Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetidir, saadatların talebeleridir. Cenab-ı Hak bu şekilde yaşamak, seyr-i sülüklarımızı